Herkese selam, yeni FIFA yirmi üç videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size nasıl walkout çıktığını anlayabiliriz. Paket açılırken bundan bahsedeceğim. Aynı şekilde board veya yetmiş beş ya da seksen iki overall arasında kartlar geldiğindeki paket animasyonlarını göreceğiz. Kanala yeniyseniz abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Yeni rehber videoları da gelecek. İsterseniz şimdi videoya geçelim. İlk olarak bakacağımız kartlar yetmiş beşten seksen ikiye kadar olan nadir kartlar. Ekranın ortasındaki kesikli çizgiye odaklanın. Eğer soldan sağa doğru aşağıdan yani soldan sağa doğru gidiyorsa ve yandaki fenerler yanmıyorsa bu reytingdeki kartlar gelecektir. İkinci olarak bakacağımız kartlar seksen üçten seksen beşe kadar olan kartlar. Burada yine kesikli çizgi aynı şekilde soldan sağa yukarı doğru gidiyor. Buna dikkat ediyoruz. Önceki yetmiş beş seksen ikiden farkı etrafındaki fenerlerin yanması gerekiyor. Eğer bu fenerler yanıyorsa seksen üçten seksen beşe kadar olan kartlar gelecektir. Son olarak da hepimizin beklediği ve o heyecanlı yaşamak istediğimiz walkout animasyonu. Fakat öncelikle şunu söyleyeyim, walkout animasyonunda bir bozukluk var diye biliyorum. Çünkü soldan sağa doğru gittiğini söylemiştim kesikli çizgilerin. Walkout animasyonunda sağdan sola doğru gidecek. Yani sağdan sol çapraza doğru gidecek. Tam tersi şekilde gidecek. Yine aynı şekilde yandaki fenerler yanıyor ve üstteki lambaların yandığını göreceksiniz. Ama bazen şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu kendim de gözlemledim. Kendi kartlarımda da çıktı. Sağdan sola gideceğini söylemiştim ya. Bazen soldan da sağa doğru gidebiliyor. Bunun bir bug olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir ratinge göre hani seksen sekiz üzerinde böyle gelmiyor. Bu yüzden normalde seksen üç seksen beş arası kart gelmesi gerekirken bir anda walkout gelirse sebebi şu an var olan bug'dan dolayıdır. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Walkout çıkıp çıkmadığını bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Yeni rehber videoları gelecek. Road to Glory para harcamadan yapacağımız seri de en kısa zamanda başlıyor. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.